İyi ki doğdun Seher. İyi ki doğdun Seher. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Bana bak.
Ne yapayım? Üfle üfle.
Dur, dilek tut.
Dilek tut. Dilek tut. Dilek tut.
Aynen, dilek tut.
Tuttum.
Tuttun mu? Üfle çabuk.
Evet, yanlış görmediniz. Ben soykan sofrasına oturdum. Hem de karımla. Ama durun. Biraz bekleyin o en peşininden yargılarınızı üstüme püskürtmeden önce. Çaresizlik çok kötü şey. Öylesine kötü ki. Değil soykanların, şeytanın sofrasına bile oturtur adamı. Ben de oturdum işte. Sonrası sonra.
Bak bir şey rica edeceğim senden. Bu konu kapalı bende. Bak ben de bu konu hassas çizgim, tamam mı benim yani? Bu konu.
Katısın, katısın. Niye bu kadar katısın ya?
Kim, ben mi katıyım?
Evet.
Ya ben var ya, bana bak, ben annemle Erol Evgin şarkısını söylemiş adamım ha.
E tamam, fena mı oldu işte? İlişkimiz nereden nereye geldi annenle, ne güzel.
Ya ben bak bir şey söyleyeceğim. Cihan diye birisi benim hayatımda yok. Cihan diye bir kardeş de benim hayatımda yok. Ve sen bana söyleyeceğine kendi kardeşinle aranı düzelt hanımefendi.
Ben kardeşimle aramı düzeltirim, sen merak etme. Ben kızdım ona, birazcık zaman verdim o kadar.
Tamam, ben de hayatımdan çıkardım. Kırmızı kart gösterdim. Bitti bu kadar, tamam. Bir dakika ya, ben bir şey soracağım, merak ettim. Ben barış elçisi miyim anlamadım. İyi niyet elçisi miyim yani? Hayatımdaki herkesle aramı düzeltmek zorunda mıyım ben anlamadım. Böyle olmaz ki bu iş. Böyle olmaz ki ama. Öyle değil mi?
Aslan Bey, şunu sormak istiyorum. Devin Hanım'la evliliğinizde kurduğunuz en büyük hayal nedir?
Kendisiyle üremek istiyorum.
Aslan. Bir anda öyle.
Kızım ne dedik, ne olacak Neslihan Hanım yabancı mı? Allah Allah, temizdeki taşları döktük, o kadar ne olacak ki yani, yabancımız değil.
Öyle pat diye söylenir mi?
Sonra gidip Urla'da kendi ailemizi kurmak istiyoruz yani. Çekirdek ailemizi yani.
Çok güzel. Peki annenizin sağlık durumları dışında sizi etkileyebilecek başka bir durum var mı?
Ha, bu çok önemli. Dürüstlük çok önemli burada Aslan.
Var. Ailemin bazen güvenliğinden endişe ediyorum. Uzaktayken. Meslek icabı. Hani bizim çok şeyimiz var ya. Düşmanımız var ya.
Cihan Bey'den çok bahsettiniz. O peki? Onu düşmanınız olarak mı görüyorsunuz yoksa aileniz olarak mı?
Vallahi kendisi eskiden ailemdi. Ama şimdi değil.
Duygunuzun değişmesinin sebebi nedir Aslan Bey?
Kendisinin yeni ailesi.
Nasıl girdin içeri sen? Ne arıyorsun burada?
Seni arıyorum Hülya Soykan. Senin de bildiğin gibi. Aynı 16 yıl önce olanları bildiğin gibi. İbrahim Soykan gibi. Önce onu öldürdüm. Şimdi sıra sende.
Sevgilim. Sevgilim, iyi misin? Kabus mu gördün?
Yok. Yok. Çok güzel bir rüya gördüm sadece.
Emin misin? Peki. Peki.
Sırlar maalesef hiçbir ilişkiye iyi gelmez. Özellikle aile ilişkilerine. Cihan Bey'le sizi ayıran da geçmişten gelen büyük bir sır. Üstelik ikinizin de üstünde hiçbir kontrolü ve söz sahibi olmadığınız büyük bir sır.
Tamam, ben yine de döndüm o şeye, Herifçioğlu'na. Kucak açtım, o da döndü bize ateş açtı.
Aslan suç anlatmıyoruz ya canım.
Metafor.
Metafor.
Evet, metafor. Yani şey anlamında söylüyorum. Yani teşbih. Teşbih hata olmaz yavrum. Onu söylemeye çalışıyorum ben.
Ailenizde sizi etkileyebileceğini düşündüğünüz çözümlenmemiş bir mesele ya da başka bir sır olabilir mi peki?
Var, alüş neler neler var yani. Bugün kazsan neler çıkar yani. Ama ben artık bir şey bilmek istemiyorum biliyor musunuz? Yani bildiklerimi de şey yapmak istiyorum, unutmak istiyorum yani.
Aslan onu çok yanlış söyledim bak.
Ya.
Onu söylemeyecektin. O son söylediğini söylemeyecektin Aslan.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Sen istiyorsan geç oraya sen. Rahatla, rahat rahat bilmediğin şeyleri de sorarsın. Geç, geç oraya. Ya da sus. Benim terapimi engelleme.
Tamam.
Benim terapimi engelliyorsun şu an.
Tamam.
Bak ben akıyorum ha.
Hadi ak ak hadi.
Kızım su yakmıyor burası ya.
Tamam.
Yani kusura bakma Neslihan Hocam.
Peki farkında olmadan bu durum sizi etkiliyor olabilir mi?
Ya etkilemez mi? Etkilemez mi yani? Her şeye burnunu sokuyor. Nasıl etkilemesin ya? Ben anlamadım.
Ondan bahsetmiyorum.
Neden bahsettiniz?
Aile sırlarınızdan bahsediyorum. Bunları bilmeme durumunuzdan, bu sırları örtmekten, bunlardan bahsediyorum.
Ha anladım. Olabilir tabii. Mümkün.
İnsan çoğu zaman kötüyle baş edebilir. Ama şüphe, şüpheyle edemiyor değil mi Aslan Bey?
Doğru.
Daha önce de dediğim gibi, ilişkinizin merkezi aileleriniz odaklı. Bu yüzden kendi ailenizi kurmak istiyorsanız belki de ailelerinizle daha sık vakit geçirmeniz gerekiyordur.
Ya biz işi gücü bırakıp yani şimdi ailelerimizle bizim aile vakit mi geçirelim yani? Onu mu demek istiyorsunuz?
Neden olmasın Aslan Bey? En son ne zaman ailenizle tatile çıktınız?
Tamam. 96 Adana'da bir yaylaya gittik.
Yuh yani. Yaylaya çıktınız ha? 96. Bebekliğinden başlasaydın Aslan. Onu mu diyor Allah aşkına?
Neyi beğenmedin sen? Ben onu anlamadım da.
Ben bir şey beğenmedim değil.
Ben şimdi Adana'da bir yayladan bahsediyoruz.
Sorduğu soruyu duymuyorsun ki.
Armutoğlu Yaylası. Adana'nın en nezih yaylalarından bir tanesi. Rakımı yüksek. Ailemle gitmişim. 96 senesi aklıma gelmiş. Yani gondolla, Venedik'te gondolla sefa yapmaya alışmış ya benim pembe gözlüm. Böyle bir şey yok.
Aa, Aslan. Ayıp oluyor ama ha.
Pembe gözlüm dedim.
Anladık biz ne dediğini de tamam. İyi pembe gözlü dedin.
Tamam bak bir şey söyleyeceğim. Sen aşırı niye bu kadar gerginsin? Tamam seni ben tatile çıkartacağım.
<laughs> Hayda.
Baş başa çekirdek tatil, çekirdek aile. Tamam anlaşıldı.
Aslan onu demiyor ki ailenizle gidin diyor tatile.
Tamam bir dakika. Konuyu bağladık. Baş başa çekirdek tatil, çekirdek aile.